Yardımcı arabalar. Bu kırmızı bir minibüs. Sabah oldu ve minibüs artık işe gitmeli. Görevi yolcuları duraklardan alıp onları istedikleri durakta indirmek. Bu da mavi bir minibüs. Kırmızı minibüsün olduğu yola sapmak istiyor. Eyvah! Trafik lambası bozulmuş. Tüm ışıklar aynı anda yanıp sönüyor. Bu bir kazaya neden olabilir. Bir kaza olduğunda polise haber verilmeli. Sireni ve siren lambasını açıp hemen olay yerine gidiyor. Polis arabası kazada kimin suçlu olduğuna ve ne yapılması gerektiğine karar verecek. Trafik lambası tamir edildi. Şimdi yardım çağıralım. Bu bir ambulans. Üzerindeki artı işaretinden onu tanıyabilirsiniz. Ambulans bir göreve çağrıldığında her zaman çok hızlı gider. Peki kim minibüsleri tamirhaneye götürebilir? Bir çekici. Çekicilerin çok güçlü motorları vardır.
Yolda kalmış arabaları tamirhaneye çekerler. Bakın, çekici iki minibüsü birden yükleyip götürebiliyor. Trafik lambası olması gerektiği gibi çalışıyor. Yardımcı arabalar garajlarına geri dönebilirler.